Şimdi Arzu Hemşire konusuyla devam edeceğiz. yirmi iki Ekim Pazar iki bin yirmi üçte evindeki banyoda ölü bulunuyor Arzu Hemşire. Öldü mü, öldürüldü mü? Soruyoruz. Ailesi soruyor. Bir konuyu hatırlayalım. Sonra hemen aileyi buraya davet edeceğim. Ya sadece üç ay önce evlenmiş Arzu Hemşire. Pırıl pırıl, hayat dolu, ümit dolu. Siz asla hayatına son vermiş olamaz diyorsunuz.
As
Eda kardeşi, anne Emine, baba Hasan Bey yayınımdalar. Üç ay önce evleniyor.
Evet.
Hiçbir sıkıntısı, derdi var mıydı?
Yoktu, hayır. Gayet psikolojisi de iyiydi. Bir sıkıntısı yoktu. Aksine gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi seven biriydi. İnsanlara yardım etmeyi çok severdi. Zaten evde de dört tane kedisi vardı.
Ama bak bir derdi var. Takıntılı bir aşık var peşinde.
Evet.
Bu kız üç ay önce evleniyor ama ona rağmen o takıntılı aşıktan kurtulamıyor. Neden kurtulamıyor?
Ee, sürekli tehdit ediyordu kendisini, rahatsız ediyordu. Ondan dolayı ablam biraz tedirgindi zaten. Ee, eşi yanında olduğu zamanlarda sıkıntı yaşamıyordu. Hani o tedirginliğin üzerinden atıyordu. Ee, ama eşi Mersin'e döndüğünde yine tedirgin olmaya başlamıştı açıkçası.
O zaman biliyor muydu eşinin yanında olduğu zamanları?
Büyük ihtimalle biliyordu.
Nereden bilebilir? Şey mi?
Aynı hastanede çalışıyorlar.
Hani orada duyuluyor oradan.
Nöbet listesine ulaşması kolay.
O zaman hala takipte diyebiliriz aslında.
Evet.
Takıntılı aşıkla aynı hastane, aynı iş yerinde çalışıyor. Yoğun bakım hemşiresi, e, hayatını kaybeden Arzu ve Arzu'nun kapısına dayandığını söylüyorsun bu takıntılı aşığın.
Evet. Evet.
Bak yine kocası evde yokken dayanıyor.
İşte o enteresan.
O evi takipte, ne zaman geliyor ne zaman gidiyor biliyor. Öyle değil mi?
Evet. Zaten olay olmadan önce Perşembe günü o hafta içinde, e, bir şüpheli kargo geliyor ablama. E, ablam evde olmadığı için, nöbette olduğu için karşı komşu kapıyı açıyor. Diyor ki, e, karşı komşu evde yok, kargoyu siz alır mısınız diyor. Kadın Dilan, e, çok tedirgin oluyor ve bana tarif ettiği şekilde iri yarı, esmer, uzun boylu, simsiyah giyimli, sakallı, e, korkulu ve tedirgin gözlerle bana bakıp bunu söyledi dedi. Ben kendisinden çok tedirgin oldum, korktum. Kargoyu aldım, hemen kapıyı kapatıp kilitledim dedi.
Kargocu niye korku? Korku dolu gözlerle bakıyor.
Evet, ama kargocunun üzerinde herhangi bir firma amblemi vesaire bir şey yokmuş. Böyle koruma gibi giyinmişti dedi zaten.
Gelen, gelen de var mı şey?
Gelen neymiş o kargo? Evet yani.
Ee, kutunun üzerinde herhangi bir şey yazmıyormuş. Gönderici veya alıcı adı. Düz normal karton kutu renginde bir kutuydu dedi.
Ama teslim ediyor ama değil mi ablana?
Ablama teslim ediyor.
Ne ablan söyledi mi sonra bu kargonun içinde şu çıktı falan?
Yok, bir herhangi bir şey söylemedi bize onunla ilgili.
Mesela enteresan yani bu.
Komşu alıyor kargoyu, sonra ablana veriyor.
Evet.
Ama kargocunun hali bir enteresan. Arkadaşlarım ulaştılar komşuya.
Hı hı.
Hmm.
Ee, <coughs> o ne anlatacak? O kargocunun hali de bir tuhaf.
Ve kargonun kutusunun üstünde bir şey olmaması da enteresan. En azından teslimat gönderen gelen işte şeyler olur, evraklar olur, faturası olur.
Mutlaka olur. Yani o kargo firmasının ne olduğu olur. Hani gönderen adını gizlese bile, ödemeyi yaptı diyelim, gizledi.
Evet.
Kargo şirketinin amblemi olur.
Evet.
Bir şeyi olur.
Faturası, değiştirme kartı falan her şey olabilir.
Bir de kargocuların üzerlerinde kıyafetleri de oluyor. Yani benim kapıma gelen kargoculardan biliyorum.
Tabii tabii.
Bir kere geldiği araba kargo firmasının oluyor. Üzerinde kıyafeti oluyor ve mutlaka verdiği şeyin üzerinde kargo firmasının amblemi olur.
Evet.
Soracağız şimdi, o komşu hazır olduğunda arkadaşlar bana haber verin. Hattaymış, harikasınız. Dilan Hanım.
Evet buyurun.
Şimdi ne zamandır komşusunuz siz? Arzu ile kaç sene komşuluk yaptınız? Gerçi üç aylık evli Arzu da.
Yani ben orada üç seneye yakın kaldım. Ben son zamanlarda hani konuşmuşluğum oldu. Üç dört ay. Hani düğüne giderken falan kedilerini bana emanet ediyordu. Öyle denk gelse konuşuyorduk.
Peki kapı komşususunuz değil mi? Aynı katta oturuyordunuz.
Evet, karşı karşıya.
Karşılıklı daireleriniz. Şimdi Arzu hayatını kaybetmeden sadece iki gün önce mi oldu bu olay?
Hangi olay?
Sizin kargo aldığınız olay, onu anlattıracağım.
Ya kargo e, nöbetteydi Arzu.
Ha.
O evde olmadığı için bana verdi. O nöbet çıkışı benden aldı. Aradan üç gün geçti. Kargoyu açtım. Hani bir sorun yoktu kargoyla ilgili.
Ama siz Eda'nın şimdi ifadesi, kargocunun hali, tavrı çok tuhaftı, e, korkunçtu, korkmuştu gibi bir ifade var.
Sadece heh.
Doğru mu bu?
Hayır, ben e, biraz şüphelendim sadece. Sonra da kargoyu açtıktan sonra bir sorun olmayınca ben normal bir kargocudur diye
Ne çıktı kargonun içerisinden merak ettim.
hiç bilmiyorum. Kapıda konuştum, kargoyu verdim. İşte tayin durumu olacak, gideceğiz falan. Öyle kedisiyle oynuyordu. İçeriye girdi, o kadar yani. Kargoyu iki gün sonra açtı. Hani ne çıktığına dair bir şey bilmiyorum ama hani kötü bir şey yoktu kargodan. iki üç gün sonra bu olay oldu.
Siz kargocudan neden şüphelendiniz? Eda, sen bu olayı neden önemsedin ve anlattın? Sor, konuşan sizsiniz karşılıklı çünkü.
Tamam. Ee, kendisi Dilan abla, senin attığın mesajlar
Kameraya bakarak söyle.
Merhaba.
zaten bende duruyor hala. Şimdi hani diyorsun ya normal bir kargoydu falan diye. WhatsApp konuşmalarımızda senin anlattığın tabirlerin hepsi duruyor. Ben bunları dosyaya da sundum.
Hı hı.
Ee, bunları sen kendin yazdın bana.
Tabii.
İşte korkulu tedirgin gözler, uzun boylu, iri yapılı, şüphelendim, kapıyı hemen kilitledim, korktum kendisinden. Bunları sen dedin bana. Ee, sen demeseydin ben bunları bilmiyordum zaten. Ben İstanbul'da değildim. Ee, onların hepsini kanıt olarak da ben zaten dosyaya iliştirdim. Dosyada mevcut.
Olur olur. Ben yine ifade veririm. Hani bana sorarsan hani ben seninle e, danıştım dedim, şüphelendiğim olay. Hani belki işine yarar diye kamera kaydı olur. Kamera kaydına bakılsın diye ben söyledim. Ama şimdi kamera kaydı da yok. Ben ne söylesem e, gereksiz, boş bir şey olur. O yüzden sadece e, siyah giyinmişti.
Market kilidine demiş ya. Dikkat edin ona.
Uzun boylu.
Dilan Hanımcığım, ha, önce şunu söyleyeyim.
Heh.
Ne desem boş olur değil. Korkmuşsunuz, kaygılanmışsınız, kapıyı kilitlemişsiniz. Bunlar doğruysa önemli. Boş olur diye düşünmeyin. Burada herkesin yardımı çok önemli. Lütfen o gün ne yaşadıysanız, neden tedirgin olduysanız, bugün tedirgin olmadan Eda'yı anlattığınız gibi anlatın bize. Neden siz şüphelendiniz?
Tamam, tamam. Bak.
Neden bu olayın önemli olduğunu düşündünüz? Neden korktunuz? Bana onu anlatın.
Yani kıyafeti siyahtı böyle, uzun boylu, böyle simsiyah giyinmişti. Sadece ondan şüphelendim. Hani olur ya kargocular bir amblem taşır, bir farklı bir şey taşır. Hani siyahtı, dikkatimi çekti. O kadar yani dedim, kapıyı ki şey yaptım. Sonra kapattım dedim kargosunu veririm.
Peki kargonun üzerinde firma, gönderen herhangi bir bilgi yazı var mıydı?
Ya yoktu gibi, kutuydu böyle.
Yani
Çıplak bir kutu yani. Üstünde bir şey yoktu.
Yoktu, kutuydu. O zaman bu şahıs bir, bir şahıs birini tuttu yolladı ya da bir şahıs kendi getirdi değil mi? Bunu çıkartıyoruz.
Aslında o fotoğrafları da gösterelim. Teşhis açısından belki faydası olur. O getiren kişinin kim olduğuna dair şüphelendiğimiz kişileri göstermek gerek fayda var.
Aha. Hatırlar mısınız size fotoğraflar gösterilse o kargocunun üstünden biraz zaman geçmiş kim olduğunu hatırlar mısınız?
Ya Eda Hanım da yolladı. Gerçekten üstünden bayağı süre geçmişti. Zaman geçmeden de ben söyledim. Yüzünü asla budur diyemem. Kıyafetinden sadece. Sadece kıyafeti dikkatimi çekmişti. Yüzüne bakmadım. Belki iki saniyelik kutuyu verdi ve çıktı.
Bak sadece kıyafeti demiyorsunuz.
Heh.
Eda ne diyorsun bir daha söyle.
Korkulu ve tedirgin gözlerle etrafa bakınarak bana dedi ki karşı ev evde yok, kargosunu alır mısınız?
Korkulu ve tedirgin gözlerle bakıyordu demişsiniz.
Yani mesajı duruyor zaten. Mesajın duruyor Dilan abla bende zaten.
Yazılı olarak mı yazdı sana?
Evet, yazılı olarak duruyor.
hatta şey yok muydu, ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir marketçi de şüpheleniyor diye hatırlıyorum ben.
Dilan Hanım.
Öyle bir şey demediniz mi?
Evet, e, marketin sahibiyle de konuşuyordun hatta sen onu da söylemiştin bana telefonda konuşurken.
E, marketçi miydi?
Dur sıra...
Oradakiler bütün hani ko- komşular konuşunca ben onlara sordum. Onlar da e, var mı böyle bir şey dediğimde bilmiyorum konuşuldu dedi. Ben kimin söylediğini hatırlamıyorum. Mahallede öyle komşular konuşuyordu sadece.
Ya ben bir kargo geldiğinde
Hani herkesten şüphelendik biz. E, anlatabiliyor muyum? Eşinden, komşudan, arkadaşından.